Miran'a yardım et. Ondan bu hala koydular seni. Ben sana demedim mi? Miran aklıyla iş yapmıyor, sen yapacaksın demedim mi? Ona engel olacaksın demedim mi? Gönül'ün kafasına o azat iti silah dayayıp evinden söküp aldı. O dayadıkları silahın önünde yalvartacağım onları yaşamak için. Hemen adamlar topla. Gerekirse Kars'a haber sal. Hemen Miran'ı bul. Gönlü de eve getir. Bak. O Şadoğlu kızı için Gönül'ün tırnağının ucuna zarar gelirse torunumu kan dökerek alırım. Kan!
Ya babaanne sen hala kan peşindesin. Her şey senin yüzünden oldu. Miran abim sana demedi mi? Reyyan'ı o konakta bırakmayacağım demedi mi? Ama gene sen en son lafı söyledin, gerisini duymadın. Bırak artık hesabı kitabı. Gönül abla için bir şey yap.